Merhaba arkadaşlar. Adım Vesi Kavak. Ben Diyarbakır'dan bu klibi çekiyorum sizlere. Ben daha önce ben senelerdir çok mavi su kullandım. Artık para vere vere bir hal oldum. Ben tam bırakmayı düşünürken böyle interneti araştırıyordum. Bu Dermokil'i gördüm. Ondan sonra ben kaldım bu ürünün sahibini aradım. Onunla konuştum. Dedim Allah rızası için senin ürünün iyiyse alayım, ürünün iyi değilse almayayım. Ama beyefendi bana dedi ki ürünü al. Eğer memnun kalmadığın zaman ben ürünün arkasındayım dedi. Dedim sen bu güveni bana veriyor musun? Dedi veriyorum. Ama ondan sonra istedim. Ürünü gönderdi. Bir tane kullandım. Çok fazla etki etmedi. Ama ikinci, üçüncüde öyle bir şekil fayda etti ki bir bakın arkadaşlar, benim saçım burada. Yani gerçekten önceki videolarımda da görünüyor zaten. Bende bu taraf saç maç kalmadı. Hanım dedi git saçını ektir dedi şeyde Batman'da. Ben dedim vallahi ben o ağrıya dayanamıyorum dedim. Son kez bu arkadaşımınkini de bir kullanayım. Ama gerçekten hadir oldu. Üç buçuk aya yakındır ben kullanıyorum. Önceki klibim de var. Üç buçuk aya yakındır kullanıyorum bunu. Ve dört buçuk, dört, dört şişe, üç şişe kullandım. Bu dördüncüsüdür şu anda. Üç buçuk ayda. Ondan sonra hadir siz görüyorsunuz. Gerçekten saçım maşallah yani hepsi olduğu gibi yerine geldi. Yani bu saç ekmede ağrılar, şeyler, kafa şişiyor rahatsızlıktan dolayı. Kıyamadım saçıma o zaman ama bunu kullandım. Gerçekten de çok memnunum. Şampuanı yine aynı. Ben bu oldu diye iki tane şampuan kullanıyorum. O üç buçuk tane de bununla beraber dördüncüsünü de kullanıyorum. Ama gerçekten çok razıyım. Bu çıkaranlardan Allah razı olsun. Sahibinden de, katkıda bulunanlardan da ve herkese de tavsiye ediyorum. Ee, arkadaşlar isteyen de benim özelde, özelde numaramı arkadaşlar arayıp da beni arayabilirler. Yani gerçek bir klip olduğunu ve gerçekten de ben memnun kaldım. Çıkarana da, o bu katkıda bulunan herkese de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Saçım maşallah gür ve çok istediğim gibi. Biraz da arkadaşlar diyorsun saç mı ektirdin dedim. Vallahi hayır, mavi su Dermokin bak burada. Gerçekten ve kimseyi de kandırmıyorum. İsteyen de özelden bana e, ulaşabilir. Kanıtlıyorum yani. Evet. Ve, ve bunu da söyleyeyim. Gerçekten vallahi billahi tellahi ben bu arkadaştan da bir gram bir şey de almış değilim. Memnun kaldığım için bu klibi çekiyorum ve arkadaşlara da öneriyorum.